Selamünaleyküm arkadaşlar. Denklem ve eşitsizlik sistemleri dördüncü testteyiz. Burada ilk ifade çarpanlara ayrılmış. Diğerini de ayıralım arkadaşlar. X eksi üç ve x eksi bir şeklinde çarpanlarına ayrılır. X eksi üçün karesi ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Bu sebepten dolayı onların köküne bakacağım. Yani x eşittir üçe bakacağım. Sonra eleyeceğim. Çünkü her zaman pozitif olacak ikisinin çarpımı kare olduğu için. X eşittir üçe bakalım şimdi. Tik mi atıyorum, çarpı mı? Eşittir dediği için tik atıyorum. Yani çözüm kümesine dahil etmeliyim. Çünkü sıfıra sağlıyor ve sıfır çözüm kümesine dahil. Şimdi x eksi bire bakacağım. Yalnızca tek kökümüz var. bir. Sağında negatif, solunda sağında pozitif, solunda negatif değerler alır. Bizden istenilen negatif veya sıfıra eşit olduğu durumlar. Şurası da sıfıra eşit olacağından eksi sonsuzdan bire kadar olan durumlar ve kapalı bir aralık. Sonra birleşim diyorum. Bakın burada üç yok. Ben üçe tik atmıştım. O halde eklemeliyim. Çözüm kümesinde olacak çünkü. üçü de eklersek doğru cevap Edirne olur. İlk parantez zaten ayrılmış. İkinci parantezi bir çarpanlarına ayıralım. X eksi bir çarpı x artı üç şeklinde ayrılacaktır. Sonra buraya bakalım. Buraya da x parantezini alırsak x çarpı dokuz eksi x. X eksi birin karesi var bu sistemde. O halde eleyebiliriz köküne bakarak. X eşittir bir sağlıyor mu sağlamıyor mu? Sıfıra eşit ama sıfıra eşit olmasını burada kabul etmiyor. Yalnızca küçük değerler alıyor. O halde çarpı atıyor. Sonra sayı doğrusu üzerinde elimde olan kaç kök var? bir, iki, üç. üç tane kökü yerleştiriyorum. Eksi üç var. Şuradan sıfır var. Buradan da dokuz var. on verseydim bakın burası negatif, pozitif, pozitif. Top, çarpımları negatif olacaktı. Negatif diyorum. Sonra değiştiriyorum işaretleri. Evet. Şimdi aralıkta en küçük tam sayı A diyor. Buraların hiçbiri dahil değil arkadaşlar. Çünkü sıfıra eşit olduğu durumları almıyoruz. Küçüktür demiş. En küçük tam sayı arkadaşlar eksi üç dahil olmayacağından dolayı eksi iki. En küçük asal sayı, bakın zaten negatif değerler var. dokuzdan sonrakilere bakabiliriz asal sayılarda. on, on bir dedim, hemen on biri buldum. on bir asal sayı değil. on bir en yakın dokuza asal sayı. O halde eksi iki ile on biri toplarsak cevap dokuz olur arkadaşlar. Burada bir işlem tanımlanmış. Yani kırmızı halkayı e, mavi halkaya bölüp küçük eşittir sıfır yapıyoruz. Kırmızı halka burada iki x dediği için fonksiyonu vermiş. Hemen yapalım arkadaşlar işlemi. iki x bölü x yerine yine iki x yazdım. iki x eksi bir. Sonra bölü diyorum. Şu mavi fonksiyonda x artı bir, x, x gördüğüm yere x artı bir yazdığımda x artı iki gelecek.
Şimdi bu bölü aynı zamanda şurayla çarpım şeklinde yazılabilir. Yani eşittir diyorum. iki x bölü iki x eksi bir çarpı x artı iki. Büyük eşittir sıfır demiyor muyduk? Evet, şu şekilde. Şimdi sayı doğrusu üzerinde üç tane kökü yerleştirelim arkadaşlar. bir, iki, üç. Hangi köklerimiz var? Bakın eksi iki var en küçük. Eksi iki. Paydanın kökü olduğu için şöyle bir tanımsızlık işareti koyayım. Ondan sonra iki x eksi bir, bir bölü iki şuradan sıfır geliyor. sıfır yazalım. Buraya da bir bölü ikiyi yazalım. Evet. Hangisi var tanımsız? Bir de şurası var. sıfır dahil arkadaşlar. Neden dahil? Çünkü yukarıyı sıfır yapıyor ve sıfır burada eşittir demiş. O halde burayı dahil edeceğim çözüm kümesine. Şimdi şuradan bir değerini vererek başlayayım. bir verseydim iki eksi bir pozitif, pozitif, pozitif. O halde pozitif bir değer alacaktı. Sonra negatif, pozitif, negatif. İstenilen değerler pozitif veya sıfıra eşit durumlar. Ee, kaç farklı negatif tam sayı vardır diyor. Eksi iki yok. Eksi bir var. Sonra sıfır var. Yani negatif bunların aralarında yalnızca eksi bir var. Zaten sonrasında e, pozitif çözüm kümesi, kümemizde elemanlar olacak. Yani tek bir tane negatif tam sayı olacaktır. Dördüncü soruda kökler çarpımını kullanacağız arkadaşlar. Bakalım hemen c bölü a'ya. Eksi beş. O halde m eksi eksi beşten m artı beş gelecektir. Sonra şurada parantez içerisinde eksi b bölü a kökler toplamı üç gelecek. üç ile m'yi çarparsam üç m eksi on ikiyi elde ederim. Küçüktür sıfır diyor. Şimdi köklerimize bakalım arkadaşlar. İki tane kökümüz var. İkisini de dahil etmiyoruz. Birisi tanımsız yapıyor. Diğeri de sıfır yapıyor. İkisi de buraya dahil olmayacak. Eksi beş. Şuradan gelen kök, buradan gelen kök dört. Şura tanımsız arkadaşlar. Şimdi bakalım beş verelim. beş verdiğimizde ikisi de pozitif olacak. O halde pozitifle başlıyoruz. Negatifle devam ediyoruz. Bu şekilde bir sayı doğrumuz olacak. Bizde istenen negatif değerler, yani eksi beş ile, bakın açık bir aralık, eksi beş dahil değil, dört arasındaki sayılar. Kaç farklı m tam sayısı vardır diyor. dört ile eksi beş arasında açık aralıksa dört eksi eksi beş eksi bir tane olacaktır. Yani dokuz eksi bir sekiz tane tam sayı vardır. Beşinci soruda şimdi şurası x artı a ile x artı b'nin çarpımı. Zaten buradan a artı b tane x vermiş. A çarpı b kadar sabit sayı. O halde x artı a çarpı x artı b şeklinde yazabiliriz. Bir de x artı c'nin karesi var.
Küçüktür sıfır. Şimdi x artı c'nin karesi her zaman pozitif olacağından önce bir köküne bakıyorum. X eşittir eksi c durumuna bakıyorum. Sonra orayı eliyorum arkadaşlar. Burası sıfır yapacağından dolayı çarpı atıyorum. Yani çözüm kümesine dahil olmayacak. Sonra iki tane kökümüz var. Onları bir sayı doğrusuna yerleştirelim. Eksi b ve eksi a var. Bakın şuradan eksi b, buradan eksi a var. Hangisi daha küçük? Normalde b daha büyük. O halde negatif değeri a'nın negatif değerinden daha küçük olacaktır. Eksi b'yi buraya koyuyorum. Eksi a'yı buraya koyuyorum. Şimdi parabol belirtiyor ve baş katsayısı sıfırdan büyük. O halde kökler arası negatif değer alacak. Diğer yerler pozitif değer alacak. Negatif değerler eksi b ile eksi a'nın arasında. Bakın eksi c ne tarafta olacak? Eksi a. Eksi b şu şekilde. Şuraya da bir eksi c olacak. Ama eksi c zaten bizim aradığımız yer eksi b ile eksi a'nın arasında olduğu için çıkarmamıza gerek yok. Ya şıklarda zaten öyle bir çıkartma işlemi olmadığı için direkt hemen eksi b eksi a da diyebilirsiniz. Eksi b ile eksi a'nın arasında negatif değerler alacaktır. Eğer şurada olsaydı arkadaşlar eksi c ikisinin arasında yer alsaydı çözüm kümemiz eksi b eksi a eksi c olurdu. Eksi eksi c olurdu. Şu kısım. Çünkü eksi c'yi kabul etmiyoruz ama zaten dışta kaldığı için bu işlemi yapmıyoruz. Direkt Denizli'yi seçiyoruz. Altıncı soruda Fatih öğretmen taş sektiriyor arkadaşlar. Şimdi yeşil fonksiyon gx arkadaşlar ve e, mor fonksiyon ise fx. Şimdi şu işlemin küçük eşittir sıfır olması lazım. Bunu sağlayan aralık nedir diyor. Önce bir gx'in köklerine bakalım. Gx'in kökleri iki ve altı. Peki x ikiye ve altıya eşit olabilir mi? Hayır, çünkü paydanın kökü olduğu için tanımsız yapacaktır. O halde ilk başlayacağım iş tanımsız olan kısımları belirlemek. X eşit değildir iki, x eşit değildir altı. Bunları çözüm kümesinden çıkaracağım. Sonra her ikisinin köklerini de yerleştiriyorum. Ama tek köklerini yerleştiriyorum. Yani ben o şekilde çözüyorum soruları. Çünkü çift köklerde zaten işaret değiştirme olmayacak. Sadece köklerini bu şekilde inceleseniz yeterli. Tek kökleri yalnızca yerleştirirseniz sayı doğrusuna daha, daha iyi bir şekilde sonuç alırsınız. Şimdi tek köklere bakacağım. Burası çift bir kök. Şuraya bakıyorum. İşaret değiştirilen kökler benim için önemli. altıda işaret değiştirmiş. yedide değiştirmemiş. onda değiştirmiş. O halde benim önemsediğim kökler bunlar. Ondan büyük bir değer verdiğimizde bakın mor batmış. Yeşil de batmış. O halde her ikisi de Negatif olacağından çarpımları pozitif olur. Sonra negatif, sonra pozitif. Bizde istenilen sıfırdan küçük, yani negatif olduğu yerler ve sıfıra eşit olduğu yerler. Ama bakın x eşit değildir altı dediğim için şurayı çıkaracağım. Burada sıfıra eşitleyeceğinden, yani yukarısının kökü olduğundan bakın mor yukarısı fx'in kökü, o halde dahil etmem lazım. Yani altıda açık, onda kapalı bir aralığımız olacak. Peki altıyı çıkartmıştık. ikiyi de çıkartmamız gerekmiyor mu? Gerekiyor ama burada zaten iki yok. O halde direkt altı ile on arasındaki şu aralık cevabımız olacaktır. Daima negatif değerliyse arkadaşlar delta sıfırdan küçüktür. Yani x eksenini kesmediği için işareti değiştirmiyordur. Hemen delta'ya bakalım. M eksi birin, yani b'nin karesi m eksi birin karesi m kare eksi iki m artı bir. Sonra eksi dört A C. Eksi dört ile eksi bir çarptım dört. Tekrar eksi dört ile çarptım eksi on altı. Küçüktür sıfır. Yani m kare eksi iki m eksi on beş küçüktür sıfır. Şimdi üç ve beş şeklinde ayırırsam zaten başka bir şansım yok. Asal çarpanları üç ve beş. Ve eksi iki m'ye ulaşmak için büyük olana negatif vermeliyim. Yani eksi beş vermeliyim. O halde m eksi beş m artı üç küçüktür sıfırı elde ederim. Şurayı siliyorum ve doğrumu çiziyorum arkadaşlar. Çizmeye de gerek yok. Küçüktür negatif olduğu değerleri istemiş. Baş katsayısı pozitif olduğu için direkt iki tane kök arası negatif değerler arası. Hangi kök bunlar? Eksi üç ve beş kökleri. Eksi üç ve beş kökleri. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Açık aralıklarda beş, sağdaki değer eksi, soldaki değer eksi üç, eksi bir. sekiz eksi birden cevabımız yedi arkadaşlar. sekizinci soruda en küçük ortak kat ifadesini nasıl buluruz arkadaşlar? Eğer aynı ifadeler varsa, x eksi iki aynı parantezler varsa en büyük olan kuvvette toplarız bunları. Yani x eksi iki üzeri dörtte toplarız. Yalnızca şurayı x eksi iki ile çarptığımızda buraya ulaşacağız. Peki farklı ifadeler varsa ne yapıyoruz? İkisini de çarpıyoruz. X eksi dört, x eksi bir. Yukarıyı x eksi bir ile aşağıyı da x eksi dört ile çarpmam gerekecek. Böylece buluştukları en küçük ortak kat bu ifade olacak. Şimdi x eksi iki üzeri dört her zaman pozitif olacak. Çift kuvvet. Sadece x eşit değildir iki diye kenara not ediyorum. Çünkü sıfıra eşit olmaması için. Sonra iki tane kökü yerleştiriyorum. bir ve dört. Bunlar arasında negatif, diğer yerlerde pozitif değer alacak. Baş katsayı sıfırdan büyük. O halde büyüktür sıfır olan aralık e, burası ve şurası olacak. En küçük pozitif x tam sayısı diyor. Şimdi bir ve dört dahil değil. Çünkü sıfıra dahil olan noktaları almıyoruz. O halde birden küçük zaten pozitif tam sayı yok. dörtten büyük olana bakabiliriz. dörtten büyük olup en küçük tam pozitif tam sayı da beş olacaktır. X eşit değildir iki diye not etmiştik. Zaten buna ihtiyacımız olmadı. Şu aralıkta olacak iki ve ihtiyacımız da olmayacak arkadaşlar.
Burada terazinin sol kefesi ağır geliyor. Sol kefesinde dört x'ten üç tane yani on iki tane x var. Kilogram olarak. Burada da x kilogramdan x tane var kutu. O halde x kare kilogram var. Burası daha ağır basıyor. O halde büyüktür x kare diyorum. Sonra x kare on iki x'i negatif olarak atarsam küçüktür sıfır şeklinde gösteririm. X parantezini aldım. X eksi on iki küçüktür sıfır. Negatif olduğu değerler iki kök arasıdır. Yani sıfır ile on iki arasındadır. üçten büyük dediği için üç ile on iki arasına bakıyorum. Kaç farklı değer vardır diyor. Tam sayı deseydi keşke. Tam sayı dememiş ama o şekilde yapıyoruz. on iki eksi üç diyorum. Sonra bir de bir daha çıkarıyorum. Cevap Edirne oluyor. onuncu soruda birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğunu söylüyor. Bu polinomun o halde delta sıfırdan büyük olmalı. Delta ne arkadaşlar? B kare yani eksi a'nın karesinden a kare. Eksi dört A C'den eksi yirmi dört. Eksi yirmi dört büyüktür sıfırsa a kare büyüktür yirmi dörttür. Şimdi bu ifadeyi şu şekilde bulunduruyorum. Sonra başka verilen bilgiye geçiyorum. Bu şekilde direkt cevabı bulamayacağım. Diyor ki bir ve iki aralığında Px polinomunun yalnız bir kökü bulunduğuna göre. Şimdi bir bilgi daha vermiş, onu da kullanmalıyım. bir ile iki arasında bir tane kökü varsa işaret değiştiriyordur. Yani birdeyken mesela pozitif değer alıyorsa ikideyken negatif, ikideyken pozitifse birdeyken negatif. Peki buradan nasıl bir sonuca ulaşabiliriz? E sayı verilmediği için yalnızca pozitif negatifliği biliyoruz. O halde P bir çarpı P iki küçüktür sıfır diyebiliriz. Negatifle pozitifin çarpımı şeklinde. O halde P bir yerine yazarsak bir artı altı yani yedi eksi a var çarpı iki koyarsak da dört artı altı on eksi iki a var. on eksi iki a. Küçüktür sıfır. Şimdi iki tane kökümüz var arkadaşlar. Buradan yedi, buradan da beş geliyor. Şimdi baş katsayıya baktığımızda pozitif. Eksi a ile eksi iki a çarparsam iki a kare olur. O halde pozitif olduğunda baş katsayımız kökler arası negatif değer oluyordu. Yani yedi ile beş arasında, şöyle beşi önce yazıyoruz. beş ile yedi arasında negatif değerler alacak. Şimdi aralığı buldum ama şu ikisinin kesişimine bakmam lazım. A karenin de her zaman yirmi dörtten büyük olması gerekiyor. Zaten beşin karesi yirmi dörtten büyük olacağı için, yirmi beş olacağı için beş ve yedi arasında bu ifade sağlanıyor. O halde cevap Denizli arkadaşlar. on birinci soruda ifade her x gerçek sayısı için ikiden büyüktür. Yani daima ikiden büyüktür. Şimdi bu daima sıfırdan büyüktüre çevireceğim. Nasıl yapacağım?
N artı iki tane x kare eksi n artı iki tane x artı üç vardı. ikiyi sola atarsam arkadaşlar eksi iki olarak artı bir büyüktür sıfır. Yani daima sıfırdan büyük olacak. Bunun sağlanması için iki şey olmalı. Delta sıfırdan küçük olmalı. Bir de baş katsayımız olan A da pozitif ise arkadaşlar A da pozitif olmalı. Böylece kollar yukarı doğru olacak. Bakın daima iki değeri varsa şurada ikiden hep yüksek olacak. Ya da sıfırdan şuradaki yazdığımız ayrı bir parabol belirtecek. Her zaman sıfırdan yüksek olacak. Şimdi delta sıfırdan küçük denklemiyle başlayalım. N artı iki b, yani bunun karesini alırsam n kare artı dört n artı dört. Sonra eksi dört A C. Eksi dört ile burayı çarptım. Eksi dört. Eksi dördü n artı ikiye dağıtırsam eksi dört ne? Eksi sekiz. Küçüktür sıfır olmalı. Buradan dört n'ler birbirini götürür. Artı dört ile eksi sekizi topladığımda eksi dört gelecektir. Yani n kare eksi dört küçüktür sıfır. Şimdi baş katsayısı sıfırdan büyük. O halde negatif aldığı değerler iki kök arasıdır. İki kökümüz de eksi iki ile ikidir. Eksi iki ile iki arasında negatif değerler alacak. Buradan bulduğumuz aralık bu. Peki A'nın sıfırdan büyük olması için ne olması lazım? N artı ikinin sıfırdan büyük olması lazım. Baş katsayı n artı iki büyüktür sıfır. N büyüktür eksi iki diyorum. Bakın burada zaten n büyüktür eksi iki. Eksi ikiden başlamışız. O halde bu zaten sağlanıyor burada. Direkt cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Eksi iki ile iki açık aralığı. on ikinci soruda hobi bahçesi oluşturmuş arkadaşlar. İkisini birleştirerek hemen önce bir değerler vererek başlayalım. Şuraya x dersek. Buranın bir kenarına A, uzun kenarına da B dersem. Şurası A, burası x eksi A olacak. Çevresi A hariç hepsidir arkadaşlar. Şöyle devam ettirirseniz A hariç hepsini topluyorum. Şuradaki bir tanesi hariç. üç x artı x eksi A artı iki b eksi pardon artı bir de A geldi. Eksi A artı A'yı götürdü. Burası kırka eşit. Hobi bahçesinin çevresi. dört x artı iki b eşittir kırkmış. Yani iki b eşittir kırk eksi dört x diyebiliriz. B eşittir her tarafı ikiye bölersem yirmi eksi iki x gelecektir. Bu işimize yarayacak. B'yi x cinsinden yazdık. Şimdi diğer eşitsizliğimize bakalım. Burada bir eşitlik vardı. Eşitsizlik ne? Mavi karenin alanı yani x kare büyüktür. Ne diyor? Büyük olduğuna göre. Neyden büyükmüş? Kırmızı dikdörtgenin uzun kenarı yani B çarpı Karenin bir kenar uzunluğu yani x. Buradan neye ulaşırız? X kare eksi bx büyüktür sıfır. Yani x parantezine alırsam x eksi b büyüktür sıfır. Şimdi b gördüğüm yere şu ifadeyi yazacağım. X çarpı b gördüğüm yere, yani eksiyle çarparsam eksi yirmi artı iki x gelecek. O halde iki x ile x'i topladım. üç x yirmi de eksi gelmişti. Eksi yirmi büyüktür sıfır. İki tane kökümüz olur arkadaşlar. Birisi sıfır, diğeri de yirmi bölü üç. Aralarında negatif, diğer yerlerde pozitif değer alır. Şimdi x zaten uzunluk olduğu için negatif değerler alamayacaktır. yirmi bölü üçten büyük değerler alabilir. E, tam sayı değerlerin toplamı olduğuna göre bir yerde kesiliyor bu. Nerede kesiliyor? İşte şurada kesiliyor arkadaşlar. B negatif olamaz. yirmi eksi iki x negatif olamaz çünkü bir uzunluk verilmiş. O halde değer vermeye başlıyorum. E, altı verebilir miyim? üç kere altı on sekiz. E, burası yirmi, o halde altı veremem. yedi ile başlayabilirim. Burası altı virgüllü bir sayı. yedi ile başladım. Buradan büyük olarak. sekiz ile devam ettim. dokuz dedim. on dedim. Bakın onu koyduğumda burayı sıfırlıyor. O halde onu alamayacağım. yedi, sekiz, dokuzu yalnızca alabilirim. Toplarsam cevap yirmi dört yapacak arkadaşlar.